Falan atma kafadan. Merhaba arkadaşlar.
Bunu
Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Bu arada iki bin yirmi altıya geçtiğimizde belediye net olsun oynayacağım.
bunu oynayalım.
Neyi oynayalım?
Bunu.
İyi tamam. İyiyim zaten. Arkadaşlar ben Roblox yükledim ve oynuyorum. Hiç de sıkıntı olmuyor. Bu arada böyle V P N yüklerseniz falan tabletiniz çöker falan, ceza falan yerler. Ceza doğru da bize bulmaları için yani kendini söylemeniz gerekiyor.
Kim gelecek? Bu da kim?
Oha lan. Ya.
Lan o kim?
Bazen böyle şekilde kasmalar oluyor ama oyun açıkken de oluyordu. Dur dur yapma ama öyle.
Peşincini de aradım kapısız.
Şşt, sarı titretti. Allah, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillah.
<laughs> Anne!
Bu neydi kız?
<laughs> Bu nerede?
Ay ay ay.
Yatak Haydar yatak.
Ah. Ceviz.
Asile.
Tatlı çıktı ha.
Ben çıktım Allah Allah.
O neydi kız?
<laughs> Kim gelecek? Bunlar ne ya?
Ya abicim.
Ben...
Yapma yapma.
<laughs> Kim ya? Kim öldürdü onu? Onu kim öldürdü?
Götüm.
Kim öldürdü dedi.
Kafa öldürdü.
Kafa mı?
Götümün kafası.
Ne? Ne öldü?
Şakacı seni.
Yine seni öldürecekler valla. Kaç oradan. De kaç demişti ya. Buradalar yine.
Aha gel.
<laughs>
Ben mini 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 eğlenceli. Ben mini mini.
Yine yapacaklar valla.
Dur bu neymiş lan? Burayı hatırlamıyorum ben. Aa!
Ne yaptı kafama?
Sen...
Ben kafa attım ona.
Hayır ya hayır buradan başlayacağım. Gel gel bili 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 bili.
Kırdı kafanı.
Ya hayır hayır ama gidecektim ben gidecektim ya.
Ne oldu? Ne oldu?
Gidemedim dur dur.
Kim seni yakaladı?
Bu dondik kafalar.
<laughs> Dondik kafalar, dondik.
Uy uy.
Dondik kafalar ya.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
<laughs>
Ya ya ya. Ne yapacağım sanırım.
Peşince de ne koştu?
Aşağıda ne var ya? Aşağıda ne var?
Başladık. Aa, dur.
Rafet
Oğlum karnım gurulduyor açlıktan ya. Yemek yapmamız lazım Asil.
Rafet kuf Rafet kafa vardı.
Ne?
Gördün mü? Rafet kafayı. O o o da Rafet kafayı vurdu, gördün mü?
Hmm. Arkadaşlar ben burada kıyafet yapmayı çok seviyorum. Helal. Ama şu an artık çekmiyor ya. Aa, çekiyormuş lan. Buradakileri de çekse daha güzel olacak.
Mesela sen kendine ne yapacaksın? Çok üşüdüm mü?
Dur dur. Çık çık. Neyse. Evet arkadaşlar devam edelim. Şunlardan oradan.
Ne oldu? Kim öldürdü onu?
Ben şansıma tüküreyim.
Ejder mi?
Ecel diye bir şey yok kardeşim.
Kim geldi?
Var da biz ona Azrail diyoruz. İsmi Azrail.
Onu kafayı uyandıralım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Neyse buradan gelemez galiba.
Kafayı uyandıralım kafayı.
Ni
Ne oldu, kimi uyandırdı?
oh, aha buradan geleceğiz.
Kafayı uyandıralım mı?
Ama bizi yer.
Nasıl yer? Nasıl yer bizi? Nasıl yer? Bizi nasıl yer ki o?
Abimize kendi feda et diyecektim de.
Nasıl, nasıl yer bizi?
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillah. Aa, yiyordu lan beni.
Yani onu nasıl yer? Sen onu nasıl yer?
Allah bizim gibi kendinden de çık emin.
Onu kafa?
Et, et, et beni tehdit.
Sen nasıl yer onu? Nasıl yer sen?
Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Sen onu nasıl yer?
Nasıl yer?
Nasıl yer? Öğretimi gösterebilir misin bana? Ne olur?
Dur bu sefer. Dur. Ay ya duvara gidiyordum.
Ya! Ya sen?
Efendim.
Ya ne yapmış?
Ay! Ay, hayır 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 hayır. Aa!
Ne yaptı o? O ne yaptı ki?
Göt beni yedi.
Göt nasıl yedisini? Nasıl yedi?
Dur bir dur.
Ne göster bana dedim. Nasıl?
Oldu mu göt?
Hı hı. Oldu mu yemiş? Lan! Adama ne olmuş ki?
Ne olmuş ki?
İskelet olmuş valla. Lan buna ne olmuş yine?
E, oradan giremeyiz. Ay gel şansıma tüküreyim.
Şanssız.
Ne yapıyorsun?
Neyim? O ne yapıyor ki?
Selamünaleyküm, ben Kemal Paşa.
Selamünaleyküm. Umumu.
Dur dur dur.
Asa asi.
Allah dur dur. Dur dur yapma Asil, yapma yapma. Sakın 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 sakın. Asil senin yüzünden geberiyordum bak. Gel izle beni. Zaten labirentteyiz. Nereye gittiğimi de bilmiyorum. Ya bırak bırak. Ben o bantı kullanıyorum.
Bunlar kullanmıyorsun. Onu ben bok kullanıyorum. Kaka kullanıyor, bok da kullanıyor.
Başşekerim. <laughs>
Sonra da bir yer göt kullanıyor bunu.
I stitches me gis. Göt.
Bunu bir yamsak da kullanıyor.
Ne?
Anne işte kadar onlar sen.
Hayır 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 hayır. Tamam, okey, okey. Allahu Ekber geliyormuş lan. Enayi gelsene.
Enayi gelmiyor ki bek.
Bu ne lan? Bu enayi geliyormuş.
Kim enayiymiş?
Bu enayi. Biz enayi çıktık asil galiba.
Ne olacak ki? Ne ağrıyorsun? Niye bağırıyorsun?
Oh.
Neden kaçıyorsun sen? Sen neden kaçıyorsun?
Arkadaşlar oyuna gelin de artık.
Sen neden kaçtın?
Kafadan kaçtım da bir sus. Şurada bir açık.
Nasıl bağırıyorsun? Sen nasıl bağırıyorsun?
Bana vurmasın gibi. Derim. Aa. Aa.
Doyak at.
Hop.
Annedir, anne, babam, benim annem babam güçlü.
Eh, defol git. Lan onlar benim de annem babam oluyor gerizekalı.
Olursa ama annem babam benim, ama anne, ama anne, babam benim.
Ya! Ya bir geri gel. Ben şunu bir dakika dövüp geliyorum, dur zaman gitmiş. Tamam. Ben bir şey yapmadım ki ona. Virüs gibi yapıştım mı da bırakmıyor ki. Neyse. Aha. Koca götlü abimizin yanına gelmişiz. Koca götlü abicim. Abicim niye bu kadar koca götlüsün? Soruyorum sana. <coughs> Allah ekber Allah. Bunun yüzünden bu oyunu tekrar bitiriyorum abicim. Aa, buradan gidilmiyor mu? Ay! İvuli vuli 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 vuli. Allah ekber. Enayi. Dur kalk lan. Enayi. İki deli bir araya gelmemeliydik. Orada bekleyince ben seni görmüyor muyum? Gel gel gel. Aa. Havam söndü Allah seni. Allah yanlış tarafa gidiyorum. İki deli bir araya gelmemeliydik. Allah! Vallahi yiyordum sefer. İki deli bir araya gelmemeliydik. Allah. Ya hayır, bu geri getiriyor ama benim. Ya. Oynamıyorum lan. Var mı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi ormanda doksan dokuz gece oynayalım. Ben tek oynarken çok sıkılıyorum ya. Artık birileri gelsin de birlikte oynayalım değil mi? Okey. Snipton sarı güneştün. Şimdi kursun biri geleyim artık. Hadi gelin üç kişi olalım. Şimdi sen de bokunda kal. Sonuçta ben değilim ya o ya da acaba da. Aha. Yes, yes. Neyse ben kendime şey alıyorum. Siz anca burada enayi gibi kalın ya.
Özür dilerim ama bunlar nasıl gerçekten?
Olmaz mı?
Hı hı.
Emin misin?
Hı hı.
Emin misin?
Eminim tabii ki de.
Aa, sen niye bana vurdun?
Çünkü sen şeytandım. Özür dilerim.
Şeytan mıydım ben?
Nasıl evde olması gerçekten.
İyi tamam, affettim hadi seni.
Seni mahvettim.
Come on, come on, come on, come on. Fast is Check. I know. Fuck him up, chick mo, go.
Niye koyuyorsun?
Asil bak, ormanda doksan dokuz gece oynuyorum. Çocukları kurtaracağım, gel.
Bak. Evet.
Daha onu dün gece taktım. Niye kırıyorsun? Şimdi bu ne işe yarıyor? Lan benim şeyim, rozetim nerede?
Öyle.
Aa, bunları tekrardan şey alsam. Dur bekle.
Bu bir evrende Monty açlıkla ölmüş.
Uyumayacak mısın? Gel.
Problem büyüktü.
İyi bok yiyin.
Ordusu da nerede bu? Üstünü de akrepti. Milyon gezegen uygulaması da yanında.
Ben niye alamadım?
Ve bütün ses. Dinlenebilir.
İndirebilirsiniz. Ay.
Sağ.
Arkadaşlar ben bu oyunu çok seviyorum ve çok iyi oynuyorum.
Yok bu.
Ama bazen böyle Roblox kapandığı için şeyler oluyor.
Sağ. Sağ.
Bu yüzden çok da iyi oynayamıyorum artık eskisi gibi.
Ben, ben de şapkadım.
Devlet açsa ölür mü? Az önce sen bana tahta ye mi dedin?
Dinleyelim. Bir bizim evimiz orası. Hayır, orası bizim evimiz. Bağırmayın. Hayır, orası bizim evimiz. Vallahi siz eviniz valla bok gibi.
Arkadaşlar sizin kardeşiniz böyle alakasız şeylerle oynuyor mu?
Ne bok mu? Sizi vallahi yapıştırırım.
Mesela böyle keni var çocuğun. Sonra
Ee, e, beni yapıştırmayın bok.
kurbağa oyunu var. Kurbağa oyunu da denge oyunu arkadaşlar. Kurbağalar koyuyorsunuz.
Aaaa!
Zarı atıyorsunuz.
Aa!
Kaç tane kaç zar çıkarsa, kaç tane şey çıkarsa işte zardaki şeyden o kadar kurbağa koyuyorsunuz.
Aa!
O, o da var. Bir sürü şey var daha. Çocuk gidiyor böyle ne bileyim garip garip şeylerle oynuyor.
Eyvah.
Mesela örnek vereyim.
Çom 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 çom.
Şu anda benim sepetimi boşaltmış, onunla oynuyor.
Neredeyim?
Senin ben sıfatını sef.
İyi böyle yapmışlar.
Bir şey diyeceğim. Hangi babur pişirip buraya attı?
Yine. Ay.
Neyse yiyeyim bari. Acıkmışım.
Böyle yapsak
Lan bitkileri eksenize. Plant. Şunu ekelim. Dur, dur, dur değil.
Düğmelere bas.
Plant. Arkadaşlar bu şekilde bunları bu şekilde. Ya şu. Gece az kaldı. Aa! Ya şu. Geyik yapıyor tamam ama siz toplayın şunları bari.
Nereye gidiyor ki bu?
Harita yapmayın oğlum.
Nereye kayıyorsun oğlum?
Bana harita yapmayın. Bana zamanlayıcı yapın. Ne?
Bu nereye kayıyor?
Zebra. Neyse yiyeyim bari. Wow, tam benim tarz.
Aa, yardım edin.
Benim havalar.
Yardım edin.
Yine tozlar.
Yardım edin.
Oha, on altı dakika olmuş arkadaşlar.
Aa, aa,
Zebra supra. Bir iki kaç. Sana hayırdır lan. Hayırdır lan. Sana hayırdır lan.
aa,
Göt. Tabi ordusu yok ya şimdi. Ordusu gelsin nasıl ka- kaçmıyor. Ordusuna güveniyor. Korkak. Gerçekten haritayı buraya mı koydunuz siz? Arkadaşlar. Yii, ne yapmışlar o kadar? Hangisi duvar? Niye ben şimdi bunu çeviremem ki? Hmm, sanırım buydu veya buydu. Alamadım ya. Hayır, yatak almışım. Ben zamanı göstereni almak istiyorum. Neyse en azından erken atlayacak. Yatak yaptık. Allah kahretsin. Ben ne yaptın sen ne yaptın? Ya benim istediğim bu da değildi ki. Benim istediğim zamanı gösteriyor. Şunu diye sanırım bu. Ya bu. Ya bu. Veya bu. Veya bu. Veya bu. <laughs> Lan bu ne lanet? Bir şey diyeceğim. Acaba tencere mi yapsak diyorum. Ne oluyor lan? Oyun çöktü. Tralalero tralalo. Galero. Oha. Ya tavşan ya. Aa, biri gitti açlıktan. Hipopotamlı.
Zaten orada.
Bunlar tutarız. Sen de şimdi onu göreceksin.
Oğlum çocuk kurtarın günler atlasın var ya.
Nasıl gezegenlerimi sen kaçıracaksın?
Ben mi söyleyeceğim her şeyi, dur.
Sen de. Ay sen burada. O gezegenleri nasıl böyle cezalayacaksın? En büyük gezegenim ben. Aa! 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 Hayır, bundan yine çıkartmıyoruz.
Arkadaşlar bunun nasıl yapıldığını bilenler var mı?
Çıkardılar. Yine bir.
Tıkladım.
Şimdi göreceksin onu. Aa!
Hani?
Aa!
Bir bok olmadı.
Geliyorum. Evet. Evet, bunları yeneceğim.
Aa, sonra şu mağara.
Aa!
Gideceğiz.
Evet, yaptım.
Li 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 la li la. Espresso. Bak Rodbrock bin Rodbrock bin bin Rodbrock bin Rodbrock bin Rodbrock bin Rodbrock.
Satürn.
Az önce uçtun mu lan sen?
Bizi kurtardı. Şimdi
Cocosino, şempazini, bananini, bumubini, guzini.
ne oluyor ki? Çık.
Aa bu canım yok.
Ay. Aa. Evet, seni kurtardım. Kurtardığım için o. Sizi kurtardığım için teşekkür ederim. Rica ederim.
Aa gece yaklaşıyor. Gece yaklaşıyor, gece yaklaşıyor. Ay geldim, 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 geldim.
Sizi var.
Arkadaşlar burada bu takım çok iyi.
Zaten.
Takımla gurur duyuyorum.
Aa, ben de Aa.
Grubum nerede bilmiyorum. <laughs> Ama onlarla yine de gurur duyuyorum yani.
Ay yine mi? Ne geldik? Ne gelmiş? Aa. Aa. Aa.
E bu böyle olmuyordu oğlum. Oyun niye çöktü ya?
Gezegenler ne olacak?
İyi bunu siz istediniz o zaman. Harcıyorum. Allah bu neymiş?
Ne oldu?
Abo yanlış şey aldım yine.
Aa, aa, olamaz.
Neyse.
Yeni kara kapı kilitli.
Aa çocuğu kurtarmışsınız.
Kara kapı kilitli kalmış.
<laughs>
Nasıl?
İyi aldı. Ver onu ver.
İnanım yok.
Robot olan bu.
Aa.
Şu işe yakın şunu.
Aa, bunlar ne çıkıyor böyle burada?
Yanmıyor ki oğlum, o zaman şunu yemek kaynağı falan kullanırdık. Bir boka yaramıyor.
Neymiş?
Düt düt düt. Düt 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 düt.
Aa, çok korkuyorum.
Düt düt düt. Lan bana niye vuruyorsun?
Aa, Didiko, Didiko.
Ne?
Aa!
Lan F'ni kapatsana, burada yazıyor zaten.
Ne açıyormuş bu? Ee, şimdi açıyor bizi valla. Ay. Anneciğim.
Beyaz.
Anneciğim. Anneciğim.
Evet arkadaşlar, bugünün videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Anneciğim.
Çünkü ben bu video, yani bu oyun iyice bozulmuş, görüşürüz.